Evet, Fethullah Hoca ilk defa bir televizyona, Kanal 6'ya konuşuyordu.
Ben hemen sormak istiyorum. Sporla, futbolla ilgilenebiliyor musunuz?
Aslında eskiden belki gençliğimde, çocukluğumda daha çok meşgul oluyor, alakadar oluyor en azından. Takip ediyordum, izliyordum. Şimdi meşgalemin çokluğu itibariyle çok dağınık birisiyim. Eski kadar denemez o. Ama eskiler müstahni derlerdi. Müstahni değilim yani. Alakadarım. Gazetenin şeylerine baktığım kadar diğer sayfalarına, spor sayfalarına da bakar, takip ederim. Galatasaray'a karşı da bir alakam var.
Öyle mi? Galatasaraylı mısınız hocam?
Galatasaray'da falan denir mi denmez mi bana da. Yani eğer bu Türkiye'de spor kulüpleri arasında birine karşı bir alaka duyuyorsam ta o büyük İsmail'lerden bu yana, yani 60'lardan evvel Galatasaray'a karşı bir alakam vardır.
Adnan Bey'le tanışıyorsunuz.
Evet. Adnan Bey'le gıyaben tanışıyorduk. Gıyabi tanışmayı vicahiye çevirdik. Bu akşam ruberu görüştük.
Aynı zamanda ikiniz de Erzurumlusunuz.
Evet, Erzurumlu sofranın başında ortaya çıktı. Memnun oldum ayrıca. İnşallah Erzurum'da da buluşma imkanı olur.
Ben hocam Adnan Bey'i takip edebiliyor musunuz? Galatasaray'da çok önde gelen isimlerin başında geliyor.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz yöneticiliğini?
Evet. Benim tanıdığım bazı insanlar var işte Adnan Bey gibi, İhsan Bey gibi kimseler.
Evet.
Bunlar öyle anlaşılıyor. Çok vakıflar şeye, çok rahatlar o mevzuda. Bana sorduğunuz sorular onların sahasıyla alakalı olduğundan dolayı <laughs> kemküm ederim ben.
Evet, estağfurullah hocam. Galatasaray Lig'de nasıl buluyorsunuz bu sene? Şu anda ikinci sırada Beşiktaş'ın arkasında şampiyonluk yarışında favoriniz kim?
Estağfurullah. İşin doğrusu, şimdi bunca mülahaza ifade ettikten sonra ben inşallah Galatasaray olur diyorum.
Sayın Polat, siz neler eklemek istersiniz efendim?
Şimdi biraz evvel aşağıdaki iftar yemeğimizde hocam çok güzel bir konuşma yaptı. Spor da bu konuşmanın içinde yer alıyor bence. Sporun temel amacı öncelikle ülke içinde bir ortak noktaya doğru insanları sevk etmesidir. Ben şahsen önce bir Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın şampiyonluğu için bu görevi aldım. Daha sonra yurt dışında almış olduğumuz başarılarda bu ülke insanlarının özellikle Manchester maçından sonra bütün Türkiye'nin sokaklara döküldüğünü görünce bizim misyonumuzun bir milli bir misyon olduğunu da gördüm ve bundan sonraki amacımız Galatasaray'ın şampiyonluğunun ötesinde biz futbolu hem Türkiye içinde insanları birleştirici, bütünleştirici ve yapıcı bir faktör olarak kullanmak, hem de ülkemizi yurt dışında ve milletimizi iyi temsil etmek amacıyla bu görevi yapmak kanaatindeyim. İnşallah o konuda da başarılı oluruz.
İkiniz de Galatasaraylısınız. En azından maça götürmeyi düşünüyor musunuz hocam?
Büyük memnuniyet duyarım. Kendisi şimdiye kadar bilmiyorum hiç futbol maçına geldi mi ama kabul ederse büyük bir memnuniyetle.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gittiniz mi hocam hiç bugüne kadar?
Gittim, evet.
Peki bu şampiyonluk maçı olabilir mi Sayın Polat?
Bence daha rahat bir maç olması lazım. Çünkü aşağıdaki ilgiyi, sevgiyi de gördüğünüz hocamıza karşılık. Biz biraz daha işleri rahatlatalım. Çok daha rahat bir ortamda bir Galatasaray maçına ben şahsen hocamı davet edeceğim.
Sağ ol.
Neler söylersiniz hocam?
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Ben de memnuniyetle kabul ederim. İnşallah.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.